Benim adım Oktay. Benim köydeki işim çobanlıktı. Köylünün hayvanlarını otlatır, gece gündüz demeden dağ, taş, dere tepe gezerdim. Bir gün Alabalık köyüne doğru yayladan yola çıktım. Yolda cinler tarafından sahiplenilmiş bir dağdan köye doğru ilerliyordum. Arkamdan abim Ahmet'in sesiyle bana sesleniyorlardı. Oktay, mallar geliyor, malları dönder. Oktay, mallar kaçıyor, malları tut gibisinden sesler geliyordu. Dönüp dönüp arkama baktım. Sürüyü bir arada tutmaya çalışırken bayağı bir yol kat ettim. Daha sonra sesin geldiği yöne doğru geri döndüm. O anda sanki birisi boynuma ağır bir odunla vurdu. Atın üstünden düştüm. Kendimi zar zor topladım. Ata geri bindim. Atın üstüne sıkıca sarılıp köye doğru atı sürmeye başladım. Bu köy kendi köyüme doğru giderken dinlenebileceğim bir köydü. Malları düzgün bir ovaya çıkarttıktan sonra bir ağacın dibine uzandım. Ağaç köyün biraz kenarında musallatlı cin tepesi ile köyün ortasında kalıyordu. O sırada oradan geçmekte olan birisi dede çalısı diye hitap ettiği bu ağacın altında yatmamalısın dedi ve gitti. Doğrusu biraz ürpermiştim ama ayağa kalkmaya dermanım yoktu. Zaten ortalık sıcaktı. Gölgesinde uzanabileceğim başka bir ağaç yoktu. Biraz zaman geçtikten sonra derin bir uykuya daldım. Rüyamda bu köyde geziyordum. Elinde pompalı tüfekle bir eşkıya gördüm. Köyün biraz içindeki derenin hemen yanı başında durmuş bana bakıyordu. Derenin karşısında bir masa ve üzerinde pentagram resimleri olan büyü kitabına benzer kitaplar vardı. Ardından bana doğru bağırdı. Benim bütün mal varlığım o ağacın altında diyordu. Nefes nefese uyandım. Kanter içerisinde kalmıştım. Derin bir nefes aldıktan sonra yerimden kalktım. Malları kontrol ettim. Hepsini bir araya topladım. Ardından da malları köyün girişindeki muhtardan izin alarak ahırına bıraktım. Daha sonra da köyün içine doğru ilerledim. Köyde kahveye geçip kahvedekilere selam verdikten sonra kendime bir çay söyledim. Çaycının çırağı yanıma geldiğinde karşıma oturttum. Bu köyde dede çalısı denen bir ağaç vardır.
Bu ağacın olayı nedir dedim. Çırak yanımdan kalktı. Çaycının yanına gitti. Kahvenin sahibi yanıma geldi. Bardağı masamdan aldı ve beni masadan kaldırdı. Git buradan. Bu köyde bela istemiyoruz dedi. Ben de ona çoban olduğumu, altmışa yakın hayvan otlattığımı, bu köyün kendi köyüme gitmeden önceki son durağım olduğunu söyledim. Çaycıyı zar zor sakinleştirdikten sonra Alabalık'ta benim akrabalarım var. Kimlerdensin dedi. Avcılardanım dedim. Beni evine davet etti ve akşama kadar çay ocağında takıl. Akşam bize gider, evde konuşuruz dedi. Köylü bu konulardan hoşlanmıyor dedi. Oradan ayrıldım. Köyün yukarısına doğru yürüdüm. Ensemde bir soğukluk hissettim. Hemen peşinden bir ses geldi. Yol boyunca Arapça bir şeyler fısıldanıyordu kulağıma. Koşmaya başladım. Soluk soluğa muhtarın kapısını yumruklamaya başladım. Muhtar kapıyı açtı. Ne oldu evladım dedi. Köyün aşağısındaki çaycının beni bu gece misafir edeceğini söyledim. Hayvanlar ahırda kalabilir mi dedim. Tamam oğlum, kalsın kalmasına da bu halin nedir? Soluk soluğa kalmasın dedi. Ben de çoban köpeklerini bahane edip onlar beni kovaladı dedim. Konuyu geçiştirdim. Ardından da çay ocağına geri döndüm. Havanın kararmasıyla çaycı dükkanı kapattı. Onun evine doğru yola çıktık. Allah razı olsun. Bir güzel karnımı doyurdu. Ardından da çay getirdi. Anlatmaya başladı. Bak oğlum, bu köyde yıllardır devam eden efsane bir hikaye anlatılmaktadır. Bu hikayeye de bütün köylü inanır. Hikayede köyün biraz dışında tepeyle köyün arasında kalan bir ağaçtan bahsedilir. Köylünün Dede Çalısı adını verdiği bu ağaç oldukça eski ve bir o kadar da ürperticidir. Bu ağacın etrafında başka bir ağaç göremezsin. Bilinenlere göre bu köyde çok eski zamanlarda bir eşkıyadan bahsedilirdi. Bu eşkıya cin ve kara büyü işleriyle haşır neşir olan acımasız ve kötü biriymiş. Olayı daha da gizemli hale getiren şey ise bu eşkıyanın bütün mal varlığının bu ağacın yakınlarında olmasıymış. Bu ağaca yaklaşan köylülerin bazısı bu ağacı ve eşkıyayı rüyalarında gördüklerini, bu ağacın altında siyah suretlerin beklediğini dile getirmiştir. Ben de o sırada çaycıya bu ağacın altında uyumuştum. Rüyamda ben de bir eşkıya ve masanın üzerinde büyü kitapları gördüm dedim. O ise istifini bozmadan anlatmaya devam etti. Bir zamanlar bu ağacın altında bir çoban yatmıştı. Adı Deli Çoban olmuştu.
O da senin gibi bir rüya gördüğünü söyleyip bize anlatmıştı. Bu ağacın altında birisinin öldürülüp kanının akıtıldığını görmüş. O günden beri de bu ağacın yakınına dahi gitmemiş. Bu adamın hikayesini dinledikten sonra Bursa'da oturan Erzurumlu, adı Gölge Hatun olarak bilinen bir akrabamı aradım. Çobanın bana anlattıklarını aynı şekilde ona anlattım. Ağaç hakkında bilgi vermesini istedim. Haliyle o da beni kırmadı. Astral seyahat diye tabir edilen yöntemle o ağacın dibine baktı. Telefon konuşmamızda şunları söyledi. Orada uzun zaman önce on yedi yaşında bir erkek çocuk kurban edilmiş. kırk santim aşağıda bir sandık görüyorum ama başında üç tane ifrit bekliyor. Onlar sıradan cinler değil. Kıyametin habercisi Deccal'in nöbetçileri onlar dedi ve devam etti. O hazineyi oradan almak imkansız. O boş görünen ova ifritlerle dolu. İfritlerin köyü. O ağacın altından hepiniz uzaklaşmalısınız. Hem de hemen dedi. O gün bugündür kimse o ağacın yanına yaklaşamaz. Yaklaşsa da ya ölür ya da kaybolur. İşin çok zor. Bu gece bende kal. İnşallah yarın sağ salim köyüne dönersin dedi. Yatacağım yeri gösterdi. Nasıl uyuyacağımı bilmiyordum. Yatakta bir sağa bir sola dönerek uyumaya çalıştım. Derin bir uykuya daldım. Rüyamda o eşkıya büyük okul tarzı bir binanın içinde beni kovalıyordu. Elinde silahı vardı. En son kazan dairesine girdim. Kapıyı kapattım. Dışarıdan gelen eşkıyanın sesini dinliyordum. Ardından enteresan bir şekilde yere düştüm. Yerden kalkamıyordum ama eşkıyanın üstüme geldiğini hissediyordum. Ardından dua ederek bir şekilde nefes nefese uykudan uyandım. Bir sigara yaktım. Cama çıktım. Dere kenarında üç tane siyah çarşaflı silüetler gördüm. Ayaklarının ters olduğunu fark ettim. Bana imalı imalı bir şeyler fısıldadılar. Ardından da Arapça bir şekilde bağırdılar. Üçü birden üzerime doğru gelmeye başladı. Daha sonra çaycı içeriye girdi. Girdiği anda da cam patladı. Olduğum yere yığıldım kaldım. Gözümü sabah ezanıyla açtım. Çaycı başımdaydı. Ben ona gidiyorum dedim. Apar topar evden çıktım. Muhtarın evine doğru gittim. Muhtarın evinden ağaç ve musallatlı ifrit ovası görünüyordu.
Ağacın dibinde o üç ifritin silüetini tekrar gördüm. Bana bakıyorlardı. Muhtar kapıyı açar açmaz ahırdan atımı ve hayvanlarımı alacağımı söyledim. Muhtar ahırın kapısını açtı. İçeriye girdiğimdeki manzara midemi bulandırdı. Kendimi kusarak dışarıya attım. Ardından da muhtar içeriye girdi. Aynı şekilde o da kendisini dışarıya attı. Altmışa yakın hayvanın yirmisi telef olmuştu. Paramparça edilmişti. Atımın yanına gittiğimde sanki yabancı biriymişim gibi bana kişniyordu. Onu okşayarak sakinleştirdim. Ardından da sürüyü dışarıya çıkardım. Muhtara ne olmuş olabilir dedim. O da dede çalısının musallatına mı bulaştın? Doğru söyle dedi. Ben de başımı sallayarak evet o ağacın altına gittim dedim. Muhtarın getirdiği çuvallara hayvanların cesetlerini doldurdum. Bunları nereye atacağız dedim. Sen onları karıştırma. Ben hallederim. Sen yeter ki musallatını da al, bu köyden git dedi. Atımı alıp Cin Tepesi'nin arka tarafındaki patika yola doğru ilerledim. Akşam vaktiydi. Her yer dümdüzdü. Çok az ağaç vardı. İlerliyordum. Tepenin arkasına geçtiğimde az önce içinden çıktığım köyden düğün sesleri gelmeye başladı. Hasbinallah, kim düğün yapabilir ki? Yapılacak olsa hemen hemen iki gündür köydeyim. İlla ki haberim olurdu. Neden benim haberim yok gibisinden düşündüm. Atı ve sürüyü köye doğru çevirdim. Bakmaya karar verdim. Gittiğimde gerçekten de düğün havası vardı. Muhtarın evine yakın olan ovada düğün yapılıyordu. Ben insanların simalarına pek dikkat etmezdim. Ama daha az önce bu köyden çıkarken burada hayvanların cesetleri çuvala bağlı muhtarın evinin dibinde duruyordu. Ama şimdi süslemeler vardı. Bunlar ne ara oldu diye düşünmeye başladım. Kafamda şüphe oluştu. Düğün alanında birisi yanıma geldi. Sakın o kelimeyi burada söylemeyin dedi. Ben ilk başta anlamadım. Sonra oradakilere dikkatlice bakınca burun kemiklerinin olmadığını fark ettim. Ufak çaplı korku yaşadım. Ardından da onların ayaklarının ters olduğunu fark ettim. O kelimenin ne olduğunu şimdi anlamıştım. Bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra kendimi masanın altına attım. Tekrar dışarıya çıktığımda ne düğün vardı ne bir insan. Hızlı bir şekilde atıma bindim. Sürüyü de aldım. Hemen köyden çıkışa doğru gitmeye başladım. Buraya artık gelmeyecektim. Patika yola daldım. Yaklaşık yarım saat seyir halinde ilerledim. Biraz ileride yolun sonunda üç silüet göründü. Üzerime doğru gelmeye başladılar. Benim atım beni sırtından atmaya çalışıyordu. Zor tutuyordum atı. Daha sonra atın yönünü çevirdim.
Sürüyü orada bıraktım. Kaçmaya başladım. Cin tepesine doğru gidiyordum. O an korkudan dengemi kaybettim. Sırt üstü yere düştüm. Başımı yere çarptım. Daha sonra ağaç ve eşkıyayla ilgili bir takım parça parça rüyalar gördüğümü hatırlıyorum. Gözlerimi açtığımda ağacın altında sırt üstü yatıyordum. Muhtemelen bir iki saat yerde o şekilde yatmışım. Acaba tepeye doğru giderken bu ağacın altına nasıl gelmiştim? Hemen kalktım. Muhtarın evine doğru gittim. Kapıyı çaldığımda muhtarın eşi kapıyı açtı. Kucağında bir çocuk vardı. İçeride de başka bir çocuk emekliyordu. Oldukça esmer ve zayıf bir bebekti. İyi de muhtarın hiç çocuğu yoktu ki. Muhtara seslendim. Muhtar geldiğinde hayırdır abi, senin çocuğun yoktu. Bu çocuklar kimin diye sordum. O sırada muhtar beni kolumdan tuttu. İçeriye aldı. Eşi ise bulunduğum odaya girdi. Başımda dikilip endişeli bir ifadeyle bana baktı. Ne oldu? Neden öyle bakıyorsun diye sordum. Sen iyi misin dedi. Bilmiyorum. Atın üstünde giderken düştüm. Başımı vurdum dedim. Teyze ise hayvanlarını ahıra bırakırken gördüğün çocukları nasıl unutursun dedi. Ne yani? Bu çocuklar ben ilk geldiğim zaman var mıydı dedim. Bu nasıl olurdu? Muhtarın çocuğu olmuyor diye bütün köy biliyordu. Belki de ben öyle hatırlıyorum. Adı ne peki dedim teyzeye. Onun adı Lahap dedi. Bu nasıl bir isim? Ne anlama geliyor diye sordum. Yalın alev anlamına geliyor dedi. Kafam iyice karışmıştı. Kendimi iyi hissetmiyordum. Ardından muhtar içeriye girdi. Kemerinin tokasıyla kafama darbeler vurmaya başladı. Acıdan şuurumu kaybettim. Kafam şişmişti. Odanın ortasında yerde yattığımı hatırlıyorum. Biraz zaman geçtikten sonra dışarıda sandalyeye bağlı bir şekilde kendime gelmeye başladım. Kapının önünde etrafı süzdüm. Yaklaşık yüz metre ötedeki dede çalısının altında keçiler ve buzağılar otluyordu. Hava kararmadan onları ahıra sokmalıyım diye düşünürken teyze kucağında o bebekle dışarıya çıktı. Çınar ağacına doğru yürüdü. Aramızda yaklaşık on beş metre vardı. Bebeğin üzerinde giysileri yoktu. Vücudu siyahtı. Seyrek tüylerle kaplıydı. Teyze çocuğu yere bıraktığı an dede çalısındaki kuşlar çığlık çığlığa bağırarak havalandılar. Keçiler ve buzağılar çıldırmış gibi boynuz darbeleriyle birbirlerine saldırmaya başladılar.
Daha sonra köy istikametinden çığlık sesleri yükselmeye başladı. O sırada çocuk ayakları üzerinde doğruldu. Dizleri normal bir insana göre ters bir şekildeydi. Geriye doğru bükülüyordu. Elleri ve ayakları üzerinde koşarak çınar ağacının altına gidip keçilerin ve buzağların az önce otladığı, şimdi ise birbirlerini parçaladıkları yeşilliklerde otlamaya başladı. Ben hayretler içerisinde olan biteni izlerken teyze döndü. Bana baktı. Korkunç bir ifadeyle intibih diye bağırdı. Ortadan kayboldu. O kaybolduğu gibi içeriden muhtar çıktı. Elinde bir kitap vardı. Birkaç tavuk tüyü, yılan pulu ve üzerinde boğa resimleri olan kağıtlarla yanıma geldi. Bir iki saniye sonra tam karşımda teyzenin sarı gözleri gözlerimin önünde ortaya çıktı. Ben korkuyla geriye sıçradım. Sırt üstü düştüm. Başımı yere vurdum. Gözümü açtığımda dede çalısının altında sırt üstü ellerim ve ayaklarım bağlı bir şekilde yatıyordum. Hava kararmak üzereydi. Ardından bir darbe daha geldi. Bayılmışım. Tekrar uyandığımda gece yarısıydı. Elim ayağım çözülmüştü. Ağacın altında yatıyordum. Tekrar muhtarın evine doğru gittim. Kapıyı çaldım. Kucağında yine erkek bir çocuk vardı. Muhtara seslendim. Onun izniyle oturma odasına girdim. Ardından o da geldi. Yanıma oturdu. Endişeli gözlerle etrafa baktım. Her şey normaldi. Birlikte akşam yemeği yerken eşi ve muhtar çok mutlu görünüyordu. Ardından teyze gülümseyerek sana güzel bir haberim var dedi muhtara. Muhtar nedir diye sordu. Ben hamileyim dedi. Çocuklarının olmadığı halde bu ailede çocuk olması kafamı karıştırdı. Bir sağa döndüm, bir sola. En son aklıma muhtarın kemer tokasıyla kafama vurduğu darbeler geldi. Rüya mıydı acaba? Yoksa gerçek miydi? Bilmiyorum ama halen dokunduğumda acısını seziyordum. Mutfağa ilerledim. Ekmek bıçağını elime aldım. Salona muhtarı öldürmeye gidecektim. İçeriden bir takım sesler geldi. Acaba muhtar uyandı mı diye bıçağı belime koydum. Daha sonra sesler sinek vızıltısına benzer bir hal aldı. O üç silüeti gördüm. Bir takım sözler söyleyerek odanın ortasında dönüyorlardı. Tam ortalarında rüyamda gördüğüm bebek vardı. Yani şu an kadının hamile olduğu, karnında taşıdığı bebek. Bayılmışım. Gece üç dört gibi tekrar uyandım. Bıçağı aldım elime. Muhtar ve eşinin yattığı yere doğru ilerledim. Eşi uyandı. Tam çığlık atacaktı ki onun ağzını kapattım.
Hamilesin, seni öldürmüyorum, sesin çıkmasın dedim. Ardından kapıya doğru ilerledim. Evden çıkar çıkmaz çaycının evine gittim. Kapıyı açtı. Durumu anlattım. Muhtarda bir anormallik olduğunu söyledim. Beni kaçırmasını istedim. Köyden her çıkacağım seferde başıma bir iş geldiğini ve kendimi o ağacın altında bulduğumu söyledim. Telefonu aldı ve Bursa'da oturan Gölge Hatun diye hitap ettiği akrabasını aradı. Ardından astral seyahat diye tabir edilen yöntemle ağacın karşısındaki muhtarın evine, ağacın altına ve köyün giriş çıkışlarındaki güvenli noktalara bakmasını rica etti. Telefonu kapattılar. Çaycı dayının dediklerini yaptıktan sonra bizi tekrar arayıp her şeyi anlatacaktı. Ardından çaycıyla evden çıktık. Ben ona hayvanlarımın hepsi gitti, faturasını bana kesecekler dedim. Hayvanların nerede dedi. Yarısı öldü. Yarısı da ağacın dibinde otlanıyordu. Bari onları kurtaralım dedim. Tamam dedi. Dede çalısı ağacının altında otlanan hayvanlarımın hepsi ölmüştü. Muhtarın eşi elinde bir kitapla ağacın etrafında tur atıyordu. Arapça bir şeyler fısıldıyordu. Ama o bir anda yanımda belirdi. Gözlerimin içine bakıyordu. Kendimi geri çektim. Yere düştüm. Ardından bütün gücümle yerden kalktım. Koşmaya başladım. Cin tepesine doğru koşuyordum. Arkamdan kahkaha sesleri geliyordu. Ben koşmaya devam ediyordum. Tepeyi yarıladım. Arkama baktım. İfritlerin hepsi toplanmış. Kadının etrafında duruyordu. Kadın onlara bir şeyler söylüyordu. Tekrar önüme döndüm ve arkama bakmadan tepeyi tırmanmaya başladım. Koşmaya devam ettim. Bir ormana girdim. Ayağım takıldı. Yere düştüm. Şuurumu kaybettim. Güneş doğmak üzereydi. Her şey rüyaymış. Cinler beni korkutarak her şeyi bana gerçekmiş gibi göstermiş. Allah herkesi cinlerden korusun. Amin.